Sen Genel Başkanı Nejla Kurul Hoca'yla bir konuşmak gerekiyor. Hocam çok teşekkürler katıldığınız için, sağ olunuz.
Ben teşekkür ederim. Bu arada e, ben ekranı izleyemiyorum. E, bir...
Peki hemen iletmiş de olduk hemen arkadaşlarıma. Onlar hemen devreye gireceklerdir ama sesim ulaşıyor galiba hocam.
Evet. Tamam.
Şimdi YÖK Başkanı'nın açıklaması.
Sesiniz ulaşıyor. Gayet güzel duyuyorum ben.
Bu açıklamadan kim ne anlasın şimdi gerçekten? Çünkü kafalar karıştı, sorular var. Bir açıklama ama hani e, soruları e, cevaplamak adına yapılmış ama daha çok soruya yol açtı galiba.
Evet, Yükseköğretim Kurulu Başkanlığı'nın açıklaması tamamen bir bilinemezlik, öngörülemezlik durumunu ortaya koyan bir açıklama. Yani bu ülkenin e, çeşitli sorunlarına dair bilgi üreten, veri toplayan ve buralardan gerçek anlamda sosyal ve ekonomik politikalar üretmesi gereken bir kurumun koordinasyon merkezinin yapmış olduğu bu açıklamalar kabul edilebilir değil. Gerçekten çok ciddi sorunlara yol açmış durumda bu karar. Ve gerçekten üniversitelerin e, öğretim üyeleri, öğretim elemanları, idari teknik personel, başlan ilk olarak da öğrencilerimiz çok ciddi bir sıkıntılarla karşı karşıya kaldılar. Şimdi e, zaten pandemi dönemini yaşadık ve bu süreç içerisinde uzatmalı bir biçimde uzaktan eğitimi sürdüren fakülteler, bölümler de oldu. Yani pandeminin başlangıcında iki bin yirmi yılından üniversiteye girmiş olup bugün mezuniyet e, yıllarına gelmiş olan öğrencilerin diplomalarının değeri konusunda gerçekten kaygı yaratacak bir süreçle karşı karşıyayız. Çünkü nitelikli bir üniversite eğitimi almakta bu kötü politikalar nedeniyle güçlük çekiyoruz ve ciddi sorunlarla karşı karşıyayız. Bakın, depremzedelerimizin kuşkusuz barınma ihtiyacını karşılamak son derece elzem. Ancak bunun seçenekleri var, farklı yolları var. Bu yollar arasında en kolay bir biçimde haydi gençler bavullarınızı toplayın, evlerinize gidin demek e, gerçek anlamda üniversite eğitimini değersizleştirmek, öğrencilerin altı, aldığı, alması gereken eğitimi yok saymak ve eğitime değer vermemek demektir. Barınma hakkı adına başka birinin barınma hakkını, gençlerin barınma hakkını engellemektir. Bakın, üniversitelerde öğrenciler
Ki başka seçenekler de varken hocam, yani özellikle muhalefet hep dile getiriyor. Başka merkezlerde insanlarımız geçici sürelerine barınabilir. Ya mesela İstanbul Ticaret Merkezi bunun için uygun bir nokta olabilir. yüz bin kadar aile diye dile getirildi biliyorsunuz. Dün muhalefet bunu hatırlattı ama buna rağmen yani yurttaki ısrarı anlamak da çok mümkün değil.
gerçekten öyle. Çünkü şöyle bir durum var. Kamu özel işbirliği demişlerdi sürekli olarak.
Evet.
Kamudan özele gelir transferi yaptılar. Sistematik bir biçimde. Farklı bir birçok yollarla bunu yaptılar. Teşvikler, istisnalar, ayrıcalıklar yaratarak yaptılar. Şimdi peki tersine özelden kamuya, depremzedelere bir destek neden verilmiyor bu bağlamda diye düşündüğümüzde Açık bir biçimde özel alanları rahatsız etmeyelim yaklaşımı söz konusu. Bakın şöyle bir araştırdım ki devletin ya da iktidarın önünde bu rakamlar zaten çok daha net bir biçimde var. Şu anda konut stoku Türkiye'de uzmanların açıklamasına göre bir milyon altı yüz yirmi dokuz bin yeni yapılmış boş evlerden söz ediyoruz.
Evet, evet.
Peki oteller ve tatil köylerinin sayısına baktığımızda yatak sayısının bir milyon sekiz yüz altmış iki bin üç yüz yedi olduğunu görüyoruz. Kamuya ait yurtlar dışındaki tesisler var, sizin ifade ettiğiniz kurumlar var, askeri tesisler var. Yani gerçekten ciddi bir seçenek çokluğuyla karşı karşıyayız. Ama üniversiteden, üniversitenin bugünkü haliyle bilimsel bir eğitim vermesinden rahatsız olan bir kesim çok kolay bir biçimde haydi çocuklar evlerinize, başınızın çaresine bakın.
Evet.
Bakın uygulamalı bilimler için diyorlar ki işte orada yüz yüze olabilir. Sayısı sekiz milyona yakın öğrenci var. iki milyona yakını uygulamalı e, bilimlerin pratik e, işleri, pratik bir öğretimiyle karşılaştıysa eğer, bunun sayısını bilmiyoruz. Peki bu öğrenciler ne yapacaklar? Tamam, diğerleri uzaktan eğitimde çözsünler sorunu diyorlar. Her aldıkları kararın altı temelsiz, gerekçeleri gerçekten anlaşılabilir, bilimsel bir nitelikte taşımıyor. Burada çok ciddi bir sorun var. Bu bakımdan tabii barınma krizini çözmek için depremzedelerin evet acil yerleştirmeler söz konusu, geçici ve zorunlu kalıcı yerleştirmeler için siyasal iktidar ya da devlet kurumları çok ciddi ciddi çalışmalar yapmalı. Ama birinin barınma hakkını, öğrencilerin barınma hakkını elinden alarak ve bir çalışma yürütmek cidden bir sorunu var. Bunun şöyle bir tarafı da var. sekiz milyon öğrencinin çok büyük bir kısmı seçmen. Ama genç öğrenciler, siyasal iktidarın bakış açısında gençlik, gerontokrasi dediğimiz yaşlıların ve kıdemlilerin gençleri hakkında her türlü kararı onlara danışmadan verebileceği bir anlayış anlamına geliyor. Ve bu anlayışın da bu iktidar döneminde en çok gençleri, çocukları etkilediğini, kadınları etkilediğini bizler görebiliyoruz. Bir de şöylesi bir yönü var e, bu konunun. O da şu: üniversiteler, bakın deprem bölgesindeki üniversiteler yok bugüne kadar bir açıklama yaptı mı? Üniversitelerin bu süreçten hani nasıl, hangi kurumların hasar gördüğü, bunların ağır mı veya yıkılan bina var mı? Yok, hemen AFAD'ı işaret ediyor.
Evet, evet, evet.
Oysa Yüksek Öğretim Kurulu ve üniversiteler kendilerine ilişkin araştırmayı yapması gereken ve kamuoyunu bu konuda bilgilendirmesi ve doğru kararlar alınmasını gerektiren kurumlar.
Artı YÖK uzunca bir zamandır üniversitelerde kadrolaşıldığı için ben yetkilerimi devrettim, üniversiteler karar versin diyor. Ama biz bunun böyle olmadığını biliyoruz. Yani üniversiteler bugün demokratik özel kurumlar değiller. Bu konuda dahi uzaktan eğitim kararıyla üniversitelerin iradesi, üniversite bileşenlerinin, öğrencilerin ve öğretim üyelerinin, üniversite senatolarının, yönetim kurullarının iradesi yok sayılmış durumda. Bu bakımdan da üniversite bileşenlerinin yeniden kendi demokratik üniversite, özerk üniversite, akademik özgürlük e, konularında gerçekten sahip çıkıp siyasal iktidara gerçek bir üniversitenin nasıl olabileceğinin işaretlerini, emarelerini, itirazlarını vermeleri gerekiyor.
Evet, evet. Az evvel izleyicilere söylediğimi size de söyleyeyim. Dediniz ya, YÖK koordine etmesi gerekir. Bir koordinasyonsuzlukla daha karşı karşıyayız ki nasıl bir felaket yaşadığımız da ortada. Onun nasıl koordine edilemediği de ortada aynı zamanda ilk gününden bu yana. Şimdi bir şey daha, sadece üniversiteler değil ama diğer e, alt kademedeki işte lise, e, diğer e, okullardaki öğrenciler için de belki önemli. İstanbul'dan dün bir haber verdik. Okullar incelenmiş ve doksan kadarı evet artık kullanılamaz durumda deniliyor. Ya güçlendirilecek ya yıkılıp yeniden yapılacak. Yani bu büyük deprem olmasaydı bu yapılmayacak mıydı incelemeler? E bu çocuklar nasıl bir güvenlik içerisinde ders yap- yaptılar şu ana kadar? Ve elbette iki gün kala böyle bir şeyin yapılması da ayrı bir kaos oluşturdu mu acaba? Bununla ilgili yorumunuzu da alayım hocam.
Evet, e, gerçekten depremin yaşandığı illerde kaygı seviyesi, korku, depremden doğan korku çok yüksek. Ama bu kaygı ve korku tüm e, kentlerimizde var. O yüzden İstanbul için kaygılar zaten on yedi Ağustos depreminden bugüne kadar bir şekilde devam etmekteydi bu sorunlar. E, dolayısıyla e, dünkü yapılan açıklamada e, bu nasıl geç bir açıklama, bu kadar e, zaman nasıl beklediniz sorusunu tüm yurttaşlarımız gibi e, Eğitim ve Bilim Emekçileri Sendikası olarak açık ve net biçimde soruyoruz. doksan üç okulda elli iki bine yakın öğrenci, iki binin üzerinde öğretmenimiz bu riskli okullar, okul binaları içerisinde eğitim ve öğretim faaliyetlerini sürdürmüşler. Yani her an çok ciddi bir, bir felaketle İstanbul'da öğren okullarımız karşı karşıya kalıyorlar. Tabii deprem gece gündüz diye ayırt etmiyor. Ve ev, bazen okulunda gündüz vakti yakalayabilir, bazen gece bir, bir gece vakti evinde insanlar karşılaşabilirler. O yüzden sadece okul binaları değil, tüm konutların, tüm iş yerlerinin gerçekten e, hasar e, olasılığı konusunda ciddi bir biçimde araştırılması gerekiyor. Örnekler alınarak çalışmaları Gerekiyor ki İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin buna ilişkin bir çalışma başlatmış olduğunu bugün duydum. Bu çok olumlu bir gelişme.
Peki hocam, çok teşekkürler. Bu yüz yüze eğitime dönülmesi için de bir yargıya başvurunuz var. Bakalım oradan da ne sonuç çıkacak.
Evet.
E, anlıyorum ki bütün bu sorunların ana, e, evet pek çok sebepleri var şüphesiz ki eğitimdeki sorunlarımızın, ama şu andaki yaşanan süreçte çare olarak yüz yüze eğitimi noktalamak değil ya da öğrenimi noktalamak değil, tam tersi bunu her ölçüde yapabilmeye çalışmak, bir biçimde yapabilmeye çalışmak. Anlıyoruz ki asıl çare bu. E, bakalım e, sözünüz dinlenecek mi hocam? Takip edeceğiz. Sağ olun efendim.
Evet, evet, yüz yüze eğitim iyileştirir diyelim ve açık tutmak için çaba gösterelim.
İyileştirir tabii. Çok teşekkürler hocam.
İyi, iyi yayınlar diliyorum.
Sağ olun. Kolaylıklar diliyoruz efendim.